<clears throat> Merhaba dostlar. Bugün İstanbul Aydın Üniversitesi'nde gastronomi bölümü öğrencileriyle beraber mutfak uygulaması, soğuk mutfak uygulaması sınavı oluyoruz. Son sınav olarak da arkadaşlarımız meze tabağı yapıyorlar. Şu anda gördüğünüz üzere yoğun bir şekilde çalışıyorlar. Hemen şöyle yakından çekelim diyoruz. Hararetli bir şekilde çalışmaya devam ediyorlar. Kızlarımız böyle. Evet. Ece merhaba der misin arkadaşlara?
Merhaba hocam.
YouTube kanalımıza video çekiyorum şu anda gastronomi bölümü öğrencilerinin.
Evet, çok eğleniyoruz.
Evet, eğleniyorlar, evet.
Çok.
Harika işte. Alkışlayanlar mı istersiniz?
Hocam sizi çok seviyoruz.
Bulaşık yıkayanlar mı istersiniz? Şu anda tabak hazırlığı yapıyor görüyorsunuz arkadaşlar.
Hocam size notumu duymadınız ama.
Ne?
Sizi çok seviyorum demiştim.
Hangi notu?
Notum sizi çok seviyorumdu.
He, tamam, teşekkür ederim.
Video notu.
Anladım. Evet. Beni sevmeyen ölsün diyorum zaten ben genellikle.
Tövbe yarabbim.
Sevmiyorsan hiç gelme diyorum. Evet, orada bir arkadaşımız baktı acaba hoca ne diyor diye. Size de geleceğim. Görüyorsunuz. İşin bitti mi senin Yağmur?
Hayır hocam,
Evet. Sıkma torbası bekliyor. Evet, görüyorsunuz burada yine şöyle yakından izletelim. Video çekiyorum YouTube kanalıma da arkadaşlarımız tabak sunumları yapmaya çalışıyor.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar kolay gelsin.
Teşekkürler hocam.
Eğleniyor muyuz? Evet. Bu pisliği çekmeyelim.
Hangi pisliği hocam?
Ha çekeyim, YouTube dedin ya, kanalıma atıyorum böyle.
Hocam. Kadir hocam.
Kaan Kayar arkadaşımız.
Kadir hocam. Kadir'in suçu. Ben yapmam.
Kadir mi? Abdülkadir yapmış. Bu kadar pis çalışmayacaksınız arkadaşlar. Sizler de gelirseniz İstanbul Aydın Üniversitesi'ne gelmeyi düşünmeyin pis çalışırsanız. <laughs> Böyle de kötü kötü şeyler söylüyorum yani. Evet bakın bir de poz veriyorlar. Biz pislik içerisinde yüzüyoruz diye. Sınavdan hepsi 45'er alacak, 50'şer. Evet, burada da hanımlar var mesela, görüyorsunuz. Hanımcıklar çalışıyorlar. O kadar uyarmama rağmen, poşet olmayacak dememe rağmen bütün poşetlerini hocam BİM'de 25 kuruş, bizde 15 kuruş dercesine poşetlerini sergiliyorlar. Çok güzel. Görüyorsunuz. Şu anda YouTube kanalıma video çekiyorum. Yani
Hocam telif isterim.
75 milyon insan takip ediyor. Artık 45 milyonu sizi görecek.
Hocam benim yüzüm çıkarsa vallahi dava açarım size.
Ne açıyor?
Dava.
Aç aç. Ben de sana açacağım.
Evet, bu da Ebru güzel arkadaşımız. Sınıfımızın güzellerinden. Bakıyoruz ne yapıyor, göremiyoruz bir şey. <laughs>
Hava yapıyoruz şu an.
Önünde bir şeyler yok. Arkadaşlar şimdi en az 5 tane meze istediğim için arkadaşlarımızın önleri biraz dolu. Karman çorman görebilirsiniz. Onlar profesyonel değiller. O yüzden daha temiz çalışmayı öğrenemediler. Bu bizim acizliğimiz. Bizim aczimiz. Yani hocalardan kaynaklı, yoksa kendileri gerçekten pırlantalar. Ama biz kötü olduğumuz için.
Hocam öyle demeyin.
Evet. Burada salsa yapan bir arkadaşımız var. Zeytin salsası yapıyor.
Salsa mı oluyor bu?
Evet. Evet. Evet Esma, ne söylemek istersin? YouTube kanalımızda 65 milyon insan seni izliyor şu anda.
Bir şeye gerek yok çok ya.
İstanbul Aydın Üniversitesi'nin gastronomi bölümünden nasıl, memnun musun? Ne hissediyorsun? Özellikle soğuk mutfak hakkında.
Soğuk mutfak hakkında hocamızı falan çok severiz. Çok güzel.
Arada ismimi de söylersen reklamım olsun.
Halil İbrahim Çetin çok severiz. Okuldaki en sevdiğimiz hoca.
Yalanını yesinler.
Hayır ya, soğuk mutfak dersi dışında sarmıyor hocam.
Diyorsunuz.
Evet.
Evet. Sizler de sarmasını istiyorsanız soğuk mutfak için <laughs> İstanbul Aydın Üniversitesi'ne gelin diyoruz. Teşekkür ederim Esma. Kolay gelsin. Evet, Halil Hoca ile mutlaka tanışın. Sıla, sen de bir şeyler söylemek istersen buyurun. Evet.
Evet, dersten çok memnunuz. Derslerimiz çok verimli geçiyor. Halil hocamızı çok seviyoruz. Her şey için teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin diliyorum. Evet. Arkadaşımız havuç tarator yapmış. Şov yapıyorum diyor. Benim işim şov diyor. Burada evet. Önceden işini bitirenler var. Şöyle bakıyoruz. El sallıyoruz arkadaşlar. Evet, video yayınımızı yavaş yavaş sonlandırıyoruz. En son burada az önce göstermiş olduğum tabak sunumu yapan çok kıymetli, değerli bir şeyi göstermeyelim. Kirlileri göstermeyelim. Lavaboyu gösterirsek şöyle ayıp olur. <laughs> Hiçbir şey gözükmüyor şu an. <laughs> Evet. Buse Hanım, ne yapıyorsunuz?
Muammerem tabağı tutuldu.
Şöyle göstereyim de arkadaşımızı.
Ne yapmaya çalışıyoruz?
Evet, şu tabağını yapmaya çalışıyor, inşallah yapacak. İnanıyoruz, güveniyoruz. Sizlere başarılar, kolay gelsin diyoruz. Evet Eda Hanım, sizler ne yapıyorsunuz?
Hocam gördüğünüz gibi ya.
Görmüyorum ki bir şey şu anda.
Haydi haydi.
<laughs> Piyasada bir şey görmüyorum şu anda. Yapmaya çalışıyor.
Hocam her şey var ya.
Evet. Çalışırken böyle pis pis çalışın arkadaşlar.
Gayet temiz şu an.
Evet. Tavalarınız vesaire. Şimdi arkadaşlar neden pis diye soracak olursanız, bu arkadaşların biraz sonra yaptıkları ürünleri sunduktan sonra temizliklerini de kendileri yapacaklar. Kaplarını tek tek yıkayacaklar. Güzel cillop gibi aldıkları yeri geri koyacaklar, değil mi? Eda, bu konuda ne düşünüyorsun?
Hocam temizleriz ya. Temizlik korkamazsınız.
Temizleriz diyor ya. Bizim işimiz bu diyor. Tamam diyor. Evet.
Burada da bir tane tabak örneği demosu görüyorsunuz. Evet. Şöyle şefin tezgahı da buralarda. Evet, son olarak Funda Hanım'la bir şeyler konuşalım. Video çekimi yapıyoruz YouTube kanalımıza. Sınıf temsilcimiz, aynı zamanda benim şefim. Evet Funda Hanım, neler söylemek istersiniz soğuk mutfak dersinde, yine uygulama sınavında şu anda ne duygulardasınız?
Evet, şu an güzel bir sınavın ben kendi adıma sonuna gelmiş bulunmaktayım. Halil İbrahim Hoca, siz de çok güzel şeyler öğretiyorsunuz. Keşke tüyoları önceden verseydiniz ders öncesinde. <laughs> Teşekkür ederiz.
Ama bu bir sınav olduğu için biliyorsun ki herkese eşit davranmamız lazım.
Evet. Teşekkür ederiz. Gerçekten.
Ben teşekkür ederim.
Emeklerinize.
Evet, şöyle görelim arkadaşlar. Sizler de böyle heyecanlı, güzel bir ekip çalışması eşliğinde burada yer almak istiyorsanız İstanbul Aydın Üniversitesi'nin gastronomi bölümünü seçebilirsiniz. Burada da hemen karşımızda diğer bir hocamızı görüyorsunuz. Onu da çektikten sonra <laughs> veda ediyorum sizlere. Sağlıklı günler diliyorum.